Merhaba arkadaşlar, bugün şey oynayacağız. Bunu bilirsiniz. Bu ne? Hapishaneden kaçış. İşte bunları oynayacağız. Bunun adını unuttum lan. Ne? Çöp adam. Evet, böyle oynayacağız. Tam ekran maalesef yapamıyorum. Evet, like atıp abone olmayı unutmayalım bu arada. Unutursanız sizin ben ananı... Şaka şaka. Şimdi ben bunu denedim, olmadı. Bak deneyeyim. Aç bakayım bir tane oraya. Oldu. Al, kafasına düştü. Balyozla dalalım. Çok güzel. Dalını bir tane çak. Çok güzel. Çak bir tane. Allah. Bek. Hadi. Bek. Ne? Mal. Mal. Teleport. Tik tik tot tot tot. Işınlan bakalım. Senin ben ışınlanacağın yere tüküreyim. Lan böyle bari. Bak kürekli içeriden. Bunu görmemişim. Lan. Reklam girdi. Neyse hemen geçer zaten. Ne olacak ki? Dinamit her patlat. Evet. Tıkla. Hadi. He? Geri zekalı. Körek kaldı. Alttan git artık. Tam dediğini ııt yapıyorum. Oh, çok az mı ha?
What?
Senin ben tren tam. Neden ben? Tamam çuval. Tam saklandık bizi. Alın beni götürün. Şey, nereye götürün biliyor musun?
How did we do?
Ananı
I think we should throw it in the bank, just to be safe.
Bu neymiş? Attılar beni. Hi. O bankaya girdik. Hadi tırrak çekelim hadi bakalım. Ding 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 tırrak çekelim hadi.
Yeah. Freeze! Don't move. Put your hands in the air.
Ha! Evet, bu da bu kadardı. Şimdi hapishaneye giriyoruz galiba. Yok, bu hapishaneden kaçış 2. O zaman bu. Tam ekran gelirse yok, gelmedi. Yükleniyor. Bunu oynadık. Sonra gene kaçtığımız için hapishaneden kaçış 2 oynayacağız. Sonra da elması alacağız. Sonra da bundan kaçacağız. Bitti. Play diyerek başlayalım. Aa, bu mu? G geldi gitti. Anam. Play. Anam. Geç geç. Şimdi bununla arkadaş mı olalım? Arkadaş olarak gidelim. Çünkü arkadaşlık çok iyi bir şeydir.
<laughs>
Yukarıdan çıkalım. Hop beni. Aç kapı. Tamam, güzel. Kır o taşla. Kır. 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 Heh, oldu. Şimdi biz gidelim mi yoksa kızı da mı çağıralım? Kızı getir. Kızı al. Hop yürü yürü yürü. Kız al, nereye gideceksin kızsız?
Thanks.
Thanks.
And I'm like, look at how much I care.
Aha.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
<laughs> That's funny.
Bunları nasıl atlatabiliriz?
Doo-doo-doo. Doo-doo-doo. Doo-doo-doo.
Bu ne?
Oh yeah, last night I kept.
Dirit. Diritir. <laughs> Eğlendik ya.
Doo-doo-doo. Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Atla atla. At onu. Bo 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 en iyisi bo.
Oh yeah, last night I kept.
Heh, oldu. Oraya geçmenin bir yöntemi bulmamız.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Tamam. Yok, sen beni götür. Al beni. Götür götür götür. Heh. Mal. Tamam, at beni. Puh. Tamam. Lan. Boğdun beni kız.
Come on, gents.
Oh yeah, let's go.
Quick, in here.
Oh yeah, this is awesome.
Tamam biz de.
Pantusta!
Hold it right there, inmates.
Ha, şimdi buna ne verelim? Buna silah verelim. Buna da şok verelim. Oldu.
So, you say all inmate is out of cell? Yeah, some idiot must have opened all the doors.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or... I thought you press.
Şapkayı atalım, selam verelim. Şapka at gitsin.
We'll regroup with that. There is convict here! Get down on ground.
O
Oh, I don't like this.
Henry!
Back to your cell, inmate.
Boing.
Koy bir tane. What?
You win.
You win.
Perfect.
Perfect. Lan kız gitti. Kız gitti. Oğlum adamı fırlattık, kız gitti. Ah.
What, you think that will upset me? Oh, very mature.
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
Hiçbir şey yapmadım ki. Şimdi buraya mı gidelim, aşağı mı atlayalım? Oğlum biz geri miyiz? Buradan aşağı atlayacağız. Yabancılarla gidersek bizi de orada bıçaklarlar. Belki polislerdir bunlar. Motorla kaçalım. Gel gel. Allah.
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up, this happens.
Lan adam gitti. Kız gitti.
You are going to regret every...
Kim o? Hadi gidiyoruz. Şimdi hapishaneden kaçış ki. Çünkü şimdi biz kaçtık, gene tutuklandık. O yüzden kaçış 2 ile. Bunun bütün bölümlerini yapacağız bugün. Sonra da elması çalacağız. Sonra da buna başlayacağız. Sonra bunlarla işbirliği yapacağız.
Oh, you.
Sonra bitiriyorum videoyu.
You're free to go.
Tamam. Bana bir hediye varmış. Şimdi Teleporttan teleport. Şimdi düzgün kullan onu, tamam mı? Düzgün kullan.
Ready?
Aferin.
Fire!
Seni ben ışınlanacağın yere süt yapayım be. Evet. Bak kaç şuradan. Kaç kaç kaç. Tüy oradan tüy tüy. Lan tüy oradan tüy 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 tüy. Zaten yüksekteyiz. Mal mıyız, düşeceğiz biz oradan. Kaç kaç. Ah ah doğru doğru. Heh, kaçtık güzel. Anam tıkıt. Bam koyarım sana böyle.
Huh?
<laughs> Oh, koyduk, tamam güzel.
Hey, he's escaping.
Kapat. Tamam. Şimdi bu geri zekalı olduğu için bombayı içeri atar bu.
Huh?
He, buraya gidersek adamların önüne düşeceğiz, o yüzden buraya gidelim. Düştük mü? Evet, tamam.
Hmm.
Ne varmış kutunun içinde? Bak en iyisi paraşüt.
Huh? Hmm?
Aynen ya. Tamam hayatta. Puh. At gitsin. Tut tut. At. He. Oğlum bir şeyler yapsaydın ya, geride kal.
Ah!
Yürü. İyice. Öyle hemen sevinme yani. Öyle hemen sevinme yani. Tamam pompalarlayın. Salak ki. Bunun aslında bir tane daha sonu var ama biz kolay sonunu yaptık. Bu kolay oldu. Bir tane daha sonunu yapalım. Bak diğer sonu da göstereyim isterseniz. Hemen bununla inelim aşağı. Diğer sonu da hemen yapayım, zaten o da kısa. Biliyorum, izledim biraz. Levle kullanarak aç orayı. Anam. <laughs> Bundan sonrasını bilmiyorum.
Well,
Kaç kaç. Anam buraya gitti. Puh. Salak bu. Anam reklam. Tam da zamanında reklam girdi ya. Çok güzel. Ne oldu? He, bizden de oradan çıkarlar işte. Dümdüz gidersek de bu oluyormuş. Normal sola gideceğiz. Tamam.
Yukarıdan maça çek. No, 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 no. Are you ready? Yes. Tıklayacağım mı bilmiyorum burada. Space'e mi neye tıklıyorduk? Anneanne klikmiş. Ne? Oha, o kadar uzaktan aldı ki. Wow, are you ready? Yes. Tıklıyorum, mouse'um kırıldı. İşte böyle sondu. Şimdi elmas çalmaya gidiyoruz. Böyle sondu yani. Sonra belki ben bunu oynayabilirim. Bundan da bir yok. Ben bu tırdan bir tane daha atarım videoyu bitirdikten sonra. Du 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 du, van, van. Video çok uzun oldu be. Kaç dakika olmuş? Ha, daha olmamış be. Biraz birkaç dakika, 5 dakika olmuş. Oo, elmas. Elmas çalalım. Ben
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological.
burada elması daha yeni sergi. Şimdi boom diye mi girelim yoksa sessiz sessiz mi? Bir şey diyeceğim. Benim fantezim var, tamam mı? Ben bam diye girmek istiyorum. Benim fantezim böyle. Bas oğlum. Ne yapıyorsun? Close. Bas bas bas. Jump jump jump. Oh. Tamam. R. Oh tamam.
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over.
Kalk lan.
Tak tak arkana tak.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Kaç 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 kaç.
Crap.
<laughs> Kaç kaç kaç. İki yıldız. Kaç kaç kaç.
Nice shot.
Ya iki yıldız. Yıldız. Koş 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 koş. Koş.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Üç yıldız.
Wank 'em out of your head, wanker.
Ya ama ben tıkladım.
Nice shot.
Her şey birden oluyor, bu ne? Kaçıyorum.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Gumball. Gumball.
Sir, place your hands where I can see them.
Hadi görüşürüz. <laughs>
<sighs>
Şimdi bu adamlara şey yapacağız. Ama bu sessiz sessiz girseydik ne olurdu? Onu bilmem. Sitenin adını veririm. Poki, Pokicom, Pokicom, Pokicom yazın çıkar. Bu ne? Poki, Poki yazın çıkar. Poki. Com'u yazmanıza gerek yok. Bak Poki. Merhaba. Şimdi ben güm diye girmek istiyorum, tamam mı? Benim fantezim böyle, tamam mı? Ben güm diye giriyorum. Play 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 play, geç geç geç. Ben animasyonla sıkılıyorum. Siz izlersiniz.
Well, well.
Skip. Tamam, ben Gumball'la girmek istiyorum.
Yeah, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. Go, go, I'll hold him off. Come on, then!
Koltuk.
Ugh.
O fişek gibi hızlandı. Şifreye girmeye çalışıyor.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy with a big plastic ball. No, no, I'm serious.
Lan. Koş koş koş.
And hurry up now, activate the doors.
Kapıları. Hadi. Puh. Hadi. Anam koş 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 koş.
And hurry up now, activate the doors.
Geldi.
And hurry up now, activate the doors.
Vurma şuraya. Vurdu beni. Müzik çok iyi. Senin yüzünden.
Ay Nermin, görüyor musun? Suya dayanıklılıkta gururumuz. Şahika, suya daha dayanıklı olmuşsun. Nasıl yani? Solo kullanıyorsun. Ha, siz onu diyorsunuz.
Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı. Suya çok dayanıklı. Benim gibi. Hem dayanıklı hem hesaplı.
No, no, get away.
Now I've got you.
Sen nereden çıktın? Yo yo. Piyam piyam diye koyarsın oraya. Bekle bak. Tamam. Fastball. FPS 0. 92 kazandık. Puh. Yo yo.
Bu kadar canımız var. Good. Bin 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 bin. Hayır. PP'mi düşüremedi. Ama EP'mi düşürdü. Tamam, kılıç. Fight. Bombe. Anasının gözü. Hangisine tıklayayım ama? Üçüncüye tıklayacağım artık, bu da olmazsa bilmiyorum. Oh! Öl lan artık. Ya oh be. Testereyle kestim. Artık neyle keseyim? Uyutla mı keseyim? Tamam, seviniyor bizim adam. Koşsana, ne bekliyorsun? He, buradan şimdi. Şunu bir kaybet de görelim. Aferin. Bunu da bu kadar da akıllıymışsın.
Help, help!
O ağzını yaptı. Ağzını yaptı. Aferin.
Listen, listen. You've defeated my right-hand man. Now you've defeated me. I surrender the airship to you. Great work, Henry. Now just get him to us, and you'll get your life back.
Aha tamam. Ne yapalım? Elmas toplanmıştık. Takla atma, boş ver. Hiçbir şey olmamış bize. Yes sir, yes sir. Tankla kaçıyoruz. Şimdi size vereceğim. Sat ulan. Neyse. Dur, sitenin adını verecektik. Dur, hemen veriyorum. Açıl açıl. Açılsana lan. Heh. Çok yavaş. Neden böyle yavaşlık geldi? Oyun yazın. Oyundan Poki Poki yazın buraya. Dur, ben de yazayım. Çıkıyor mu? Bak. Kontrol ediyorum bak. Poki yazın. Heh. Bu Google Play değil. Poki bu. Tamam mı? Görüşmek üzere.